Kargalar su içiyor. Kurban olurum seni yaradan. Acaba o kulübenin içindeki mi? O az önceki aldığım, getirdiğim. Bilmiyorum. Kurban olurum sizi yaradana. Her kuzularım. Dağlarda bile yeriniz yok. Allah yarattı. Sebepsiz yaratmadı ya. Daha ela iki üç tane arabanın altında var. <laughs> Gidemedim ya. Ee, arabayı birkaç gün önce arabanın altına vurduk arkadaşlar. Çukura düştük. Arkadaş arkasını a, şey e, küçüğe bak hele, en ufağa bak hele, bak nasıl oynuyor. Bak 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 bak. Ee, buradan bak. Bu öbür <laughs> bak, bu öbür iki kar. Onlar da şeyler. Ee, hani güneşin altında susuz ağlayanlar vardı ya. O bu iki tanesi. Bak hemen onun yanındaki de ee, gidiyor ya. Ha, o da şey. E, hani kardeşleri ölmüş de yolun kenarında almıştım ya. O. Ama öbür kulübenin içindekini bilemedim. Acaba az önce getirdiğim mi? Ama o, o, o kadar bak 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 bak. Gideyim mi bir oraya? Ee, böyle bir sistem var. Şöyle bir sistem. AdBlue diyorlar. Biz bunu alıyoruz. Bu olmayınca çalışmıyor. O küçük bir parça. Ee, o kırıldı. Ee, bir tane parça ne kadar biliyor musunuz? Bir tane parça. Bir tane parça yirmi bin beş yüz lira. Küçücük. Şu kadar bir şey. Sadece onu çalıştırıyor. AdBlue. Ondan sonra sağ olsun ya Mehmet. Güzel kardeşim benim ya. O kaza yaptığı gün aradı. Ee, dedi ki e, ne yapabilirim dedi. Valla böyle böyle kardeşim dedim. Böyle bir şey oldu ama biz daha e, hiç yani alma teşebbüsünde bulunmadık. Çünkü araba çalışıyordu. O bitince demek ki stop ediyormuş. Ben iki üç gündür biniyorum o şekilde. Ondan sonra şey dedi, ben getireyim de dedi, ne olur ne olmaz. O da kargoda şu anda.
Burada kaldım. Ee, <laughs> şimdi arasam güler bana. <laughs> Allah işini rast getirsin. Allah başka sıkıntı vermesin. Allah büyük kaza bela vermesin. Bunlar küçük şeyler yani. Ee, Allah'ım razı olsun. O da yaptırıyor, sevabını alacak. Ee, sen onlara ulaş diye. Ne var lan? Altında da var. Serin ya. Ne arıyorsun sen? Bunlar bu sonradan geldi. Nasıl susamış, nasıl susamış. Suyunu işte oraya yaptı. Şey merak ettim. Boynunda... Oğlum bana mı havlıyorsunuz sen? Ben bilemedim ki bana. Bana mı havladınız? Ne gördünüz? Şey, şeyi merak ettim. Ona çok üzüldüm. Ee, ha tamam. Oy, oymuş tamam oymuş. Oymuş. Sevindim. Bak şeyin içindeki, kulübenin içindeki. Anladınız mı? Heh. Ee, tamam. Nasılsın bakayım? Dur bir sevelim de gidelim. Gel. Gel bakayım. Ne yaptın? Ne yaptın? He? Biraz da sinek olmasa arkadaşlar şey gördüm ben. Böyle asıyorsun, içine giriyorlar sinekler. Ee, öyle ola o, o büyük şehirlerde mutlaka vardır. Var mı öyle şey? Rahatladın mı? Sevdin mi burayı? Kusura bakma. En azından bunlar küçük. Seninle oynar. Anladın mı? Bak bu bunu var ya. Bu bunu e, susuzluktan ölecekti o. Bak bu bir. Bunları biliyorum bak arkadaşlar. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bakın. Şu da hani o üç tane şey iki tane kardeş yolda öldüydü ya. Ama onun e, kardeşini göremiyorum. Hı, tamam. Sen, senin suratına ne oldu? Gel bakayım. Özür dilerim. Tamam. Tamam. Bir tanesi bu o şeydeki. Bak sırtı yaraydı ya. Ben de burada kaldım. Gidemiyorum arkadaşlar. <laughs> Tamam hadi. Ee, bakın yaş mamalar bile yemediler. Doydular. Çok karnları şişti. Bu da var ya kusuk gibi kusuk. Ee, tekrar su getirecektim. Çünkü bunları hani oynuyorlar. Oynadıktan sonra dolduruyorum tekrar. Ee, su yetişmedi. Tekrar su gideyim derken araba çalışmadı. Heh.